Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toksijen ve Serhan abiyle beraber blok yağmuruna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hadi geçmeden önce kanalıma siz abone olup bir tane like, bir tane yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz de Serhan abi nerelerde ya? Toksi?
Ben kayboldum beybi bu arada.
Hoş bulduk Sercan.
Kayboldun mu? Abi nerede kaybolacaksın?
Ha, ben ben bir deliğe düştüm, tamam mı?
A!
Ee?
Hı hı.
Bu deliğe full şey blok düştü, kapandı burada sen video gelene kadar.
Eyvallah olsun. E, ne yapacağız?
Eyvah!
Nasıl gelmeyi planlıyorsun?
E, beni kurtarın, ben bilmiyorum.
Bulacağız.
Bende hiçbir şey yok.
Abi gerçekten seni arayacak mıyız biz ya?
Bak zıplıyorum. İsme bakın.
Vallahi abi vallahi ismini falan bilmem de ben şöyle Allah hasar yiyoruz bu arada.
Görebiliyor musun ismimi?
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi inanılmaz yukarıda.
Oğlum ben burada kaldım. Arkadaşlar göçü altında kaldım ya.
Abi ne kadar yukarıdasın ki peki, onu söyleyebileceğim bize.
Bilmiyorum.
Aynen öyle.
Yukarı tarafta bir yerdeyim.
Allah Allah!
Oho, neyse Serhan abi bir şekilde kurtaracağız o zaman.
Şu an bir de karanlık burası, hiçbir şey göremiyorum.
Abi o zaman bize bu Y koordinatını söylesene, bizimki bir iki üç dört falan. Biz o alt,
Aynen, aynen.
Bakayım.
o biz bayağı alt kattayız.
Y, Y şey yetmiş altı benim.
Y yetmiş altı mı?
Ağaç.
Eyvah. Vallahi uğraş.
Ha, bayağı yüksek.
A, gel gel benim yaptığım yoldan çıkarız.
Ha, toksijenmiş bu. Ben diyorum ki Serhan abi burada.
Ay ka kazma da kırıldı. Kazma da kırıldı. Hiçbir şey yok.
Abi zaten sıkıntı orada patlıyor ya.
Gel gel.
Toksi dur dur geleceğim ben senin yanına da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene hiçbir normal işimiz yok. Gene bir ton dert, bir ton sıkıntı. Hemen şuradan taşları falan toplayalım. Bir taş kazma falan yapacağım kendime. Daha sonra Toksijen'in peşine takılır Serhan abi bir şekilde buluruz. Böyle hemen.
Ben senin isminizi göremiyorum ya.
Abi bayağı aşağıdayız biz ya.
Aa gördüm.
Kaçtaydın abi?
Toksiyon tam üstündesin.
Gördün mü? Dur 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 geliyorum o zaman.
Beni gördün mü?
Tam, tam altındayım senin. Tam alt, şey tam üstündeyim.
Toksi buradan nereye? Ha, buradan yukarı.
Tam üstümde misin?
Oo.
A, gördüm.
Dem, demin ki bak sen gördün mü beni?
Toksi geliyorum da nerelerdesiniz? Yukarıda mısınız bayağı? Allah yarasaymış, korktum ya.
Benim çıktığım yoldan çık.
Aynen çıktım, hala geliyorum. Bu sefer de ben kayboldum galiba. Bakayım.
Aa beybi seni gördüm. Yukarına bak.
Toksi burada. Serhan abi ben seni göremedim ya.
Tepene bak, tepene.
Serhan abi bakayım.
Tepene bak. Tepene bak.
Ee, bakıyorum. Ha gördüm gördüm. Çok şey nokta gözüküyorsun böyle. Tamam tamam.
Evet evet.
Abi bayağı yukarı oraya. Nasıl başardın oraya gitmeyi?
Ya burada kaldım ya. Buraya, buraya gelmedim ki.
Toksi geldim dost.
A, gel gel. A, bu ne?
Devam et.
Heh.
Ben de hatta bu arada hazır buralara kadar gelmişken arkadaşlar şuradaki bulduğumuz demirleri falan da toplayalım.
Yani
Bunlar bize lazım oluyor biliyorsunuz.
bildiğin şu anda, bildiğin şu anda sadece iki tane toprak bloğum var. Başka hiçbir şeyim yok.
Geliyorum, hemen geliyorum abi.
İki tane toprak biliyorum. Nasıl orada kalabildim be adam ya? Bizim kazmalar falan da yok ki abi. Kazmaları falan biz nereye bıraktık Toksi ya? Elmas, şey elmas diyorum.
Hiç bilmiyorum.
Demir kazmalarımız vardı bizim de. Onlar bayağı kaybolmuş.
Aa çok gelmek üzere.
Sen bir, eee, şey, geçen videoda Sercan abi seni itti ya.
Aa doğru, evet evet. İtemler falan gitmişti.
<chuckles>
Hatırladım evet.
He, Sercan abi bunun cezası işte bu da.
Vallahi Serhan abi bu kim ya? Toksi bir shift bıraksana, bu sen misin? Ha,
Ama çok bir şey söyleyeceğim.
Bıraktım.
Hak etmedi mi?
Serhan abiymiş.
Abi neredesin?
Serhan abi benim ilerimde.
Üstündeyim.
Sercan abi benim tam üstümde.
Evet, evet tam üstündeyim.
Abi bu arada mantar blok kırdım. Gene bilin bakalım ne oldu.
Aha! Sercan abi burada.
Oo.
Aa bulduk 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 bulduk.
Yuk Abi bu arada ben gökyüzünü gördüm desem inanır mısınız da
Vallahi buldum. A!
Abi sen YouTuber mısın?
buralar çok yukarılarda ya.
A Yok ben YouTuber değilim.
Ya esprilere bakar mısınız? Tatsız tatsız espriler. Abi hoş geldin ya. Gel gel.
Bak burada.
Hoş bulduk,
Hoş geldin abi.
Buradan gidelim gelin abi.
hoş bulduk.
Gel abi buradan git.
Ah!
A
Abi yani gerçekten çok büyük bir yetenek falan olmalısın ya. Yani gerçekten çok büyük bir yetenek falan olman lazım.
Şaka mı ya?
İtemlerin nerede abi senin?
Oğlum oraya kim dedi kaçtı? Bilmiyorum. Aa, Creeper!
Abi ciddi misin? Base'de creeper patladı.
<laughs>
Toksi yürü yürü. Base'de creeper
Beyze,
Abi gerçekten mi?
patladı.
Beyze değil, Beyze değil.
Ha base'de değil mi? Ha tamam, oh be, rahatlama geldi valla.
Ha, base'de değil mi?
Yemin ediyorum.
Merdivenlerin orada patladı.
Bu arada arkadaşlar bu bölümdeki challenge'ımız bizim e, normalde enchmans yapabilmek ama gördüğünüz gibi
Ya dedim ne oluyor?
Hayatta kalmak.
yani normalde enchmans yapabilmek ama sanırım biz bu bölüm sadece hayatta kalmayı başarmayı deneyeceğiz.
<laughs>
Yoksa lapisler kırılıyor muydu? Bunlar kırılıyormuş. Birazcık lapis getiriyorum ben.
Kırılıyor.
Bizim enchmans için de arkadaşlar biliyorsunuz ki dört tane obsidian, iki tane elmasa, bir tane de kitabı ihtiyacımız var. Bu ne? Ha, çim bloğuymuş bu. Buradan hemen hızlı hızlı gidelim. Sonra da base'imize geldik. Abi elmas nereden bulabiliriz? Hiç gördünüz mü elmas? Ben hiç görmedim.
Hiç görmedim.
Hmm.
Bu arada bizim tarla nerede gördük?
Elmas nasıl görmediniz oğlum? Gördük ya.
Gördük mü? A, evet bir kere görmüştük.
Yukarıda gördük ya bir sürü.
Aa, valla ben hiç görmedim. Yani nereden alacağımızı bilmem. Şöyle bakayım diyeceğim de.
Ben gördüm evet, hatırladım.
Şöyle bak abi, aa pardon, zümrütmüş o. Neyse dur dur, ben diğer taraftan da bakayım. Belki buralarda falan vardır ya. Şöyle bakalım hemen.
Bir tane elmasımız var bu arada.
Kanka bir tanesi yetmişti. Bir tane daha lazım da biz o elması nereden kazandık? Herhalde bulduğumuzu kestik direkt.
Muhtemelen.
Bu arada var ya, burası ne kadar dağınık, ne kadar düzensiz oldu ya.
Hmm.
Val sen ne abi?
Beybi.
Biz bence olayı bozuyoruz ya. Çocuk ne güzel düzenlemişti efendim abi.
Beybi. Hava çok sıcak.
Aa, neden? Neden yaptın bunu abi?
Ne yaptı?
<chuckles> Hava çok sıcak.
Git iş, şey iksir bulmuş, iksir geldi bunun üstüne attı, hava çok sıcaktı, ateş söndürdü.
Ya bak ya.
<laughs> Neyse şimdi abi bir şey söyleyeceğim, demirimiz var mı bizim? Demir altı tane var. Tamam, iki tane demir kazma yapıyorum abi ben, ondan sonra
Va
Baby.
artık yavaştan gidiyoruz, bir elmas buluyoruz. Hatta birden fazla buluyoruz.
Ben yaktım.
Burada da dört tane var ısıtılmamış.
Abi yaktın da bence söndürme ya. Sen de yine söndürecek gibi hava var. Abi yapma ya.
Bak ya.
<laughs> Tek tek söndürüyor.
Yeter artık.
Arkadaşlar abi şimdi bizim kaç tane demir şey demir diyorum, elmas ihtiyacımız var. üç tane kazma için dört tane dört tane üç kazma bir tane şey için.
İki. Ha. Ha, aynen.
Aynen.
A!
Abi, abi ne yaptınız?
Abi ne yaptın?
Nereden düştü o?
Ne bileyim abi ben. Nereden düştüğünü falan bilmem de.
Abi abartma, hiçbir yer açık değil.
Gel. Hayır cidden bir şey ben yapmadım.
Ya Serna abicim.
Ben nasıl bir şey yapamıyorum oğlum? İyi misiniz?
Abi nasıl başarabildin ya? Ya insan söyler be abicim.
Maşallah. Chestlerin hepsi gitti mi şu anda?
Neyse şu san sandıkların hepsi bayıldı abi. Sandıkların hepsini toplayalım, itemlerimiz silinmesin. Neyse Allah'tan hepim düşünsene abi, bir tane daha creeper falan mı oluyor böyle?
Haydi buyur. <chuckles> Arkadaşlar bugünkü challenge'ımız tamamen hayatta kalmak gerçekten.
Vallahi şakası tamamen hayatta kalmak.
<chuckles> Şuna bak.
Gerçekten ya.
Toks sandıkları koy kanka, güvenli bir yerlere koy ama.
Şuna bak.
Buraları koyalım şöyle arkadaşlar.
Sandığın teki yok.
Sandığın teki yok artık. Artık yok sandığın teki. Şunu da böyle bırakıyorum.
Yok.
Abi ben hatta gidiyorum bir aşağı atlıyorum. Zaten hiçbir şeyim kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçümüz böyle blok yağmurunda olsun, normal düz dünyada bile hayatta kalamıyoruz.
Bak ya, bak.
Yani görün arkadaşlar bakın.
Hain.
Hani bu kadar takılabiliyorlar.
<chuckles>
Serna abiyle beraber zaten biliyorsunuz ki birçok şey. Trole vurmaktan başka hiçbir şey dönmüyor. Serna abicim bak ne olur gözünü seveyim, şunları falan söndürmeyi bırak da artık şu oyunu oynayalım.
<chuckles>
Bir elmas bul bize ya.
Oğlum ben sabahtan beri kum kazıyorum bu arada. Bana ne? <chuckles>
Abi bir elmas bul ya. Ne olur.
Elma, Elmas mı?
Abi kumu ne yapacağız?
Evet evet elmas bul. Bak şurada neredeydi demirler? Dur bir dakika, ben sana demirleri vereyim.
Bu, bunu sen istedin beybi, al.
Evet.
Tamam ben, ben el, bak bak elmas bulmaya gidiyorum.
Neyi alayım? Dur abi.
Şunu atayım.
<laughs> Gene atıyor ya.
Şunu da al. Şunu da al, ben atlıyorum.
Tamam atla gel abi, ben sana şuraya çubuk ve birazcık demir parçası bıraktım. Bunlarla da bir kazma yaparsın abi kendine.
Demir parçası ne ya? Demiri... Aa, tamam.
Demir külçesi işte ya. Hatta böyle ben Tokzen'in merdivenden giderken buraları da yakayım da birazcık aydınlık olsun bize.
Blok var mı?
Valla bende blok yok abi.
<chuckles> Git.
Blok chest'te bir sürü var be.
Yok bende yok yani.
Hala bende yok, hala bende yok diyor ya.
Abi bloğun sandıkta olmasına gerek var mı?
Bırak beybi ya.
Gözünü seveyim, zaten blokların içindeyiz.
Ya bırak birader ya.
Allah kendimi yaktım.
Bırak birader ya.
Yanlışlıkla kendimi yaktım.
Tamam, vermek istemiyorsan söyle yani beybi.
Creeper geliyor. Dur dur dur. Ben patlamasını istemiyorum bunu. Ne olur.
Bu arada deminki Creeper, deminki
Patladı. Toksen'in merdiven var ya kanka, artık yok.
Yapma ya.
Creeper nasıl patladı öyle?
<chuckles>
Abi nasıl nasıl patladığını bence hepimizden sen daha iyi biliyorsun da neyse de bir şey demeyeceğim.
Aynen öyle.
Lan ben ne yapmış olabilirim? Bak burada bir tane daha Creeper var.
Abi ya insan söyler, bizi izliyordun ya. Neden söylemedin ki?
Ben sizi izlemiyordum ben ya.
Ne demek bizi izlemiyordun ya?
Nasıl bizi izlemiyordun?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben buralara kadar geldim de ben bir tane bile şey bulamadım.
Cidden sizi izlemiyordum.
Elmas kalıntısı dahi yok yani.
Ben ben a-, ateşi söndürüyordum bu arada orada.
Allah. Ateşimi söndürüyordun.
Hmm, ya-, yavaşlat
Vay.
Haklısın abi, tamam.
videoyu, izlet orayı. Cidden, cidden elmas mı istiyorsunuz yani?
Abi elmas lazım. Tabii ki de elmas istiyoruz. Başka ne isteyelim?
Ben, ben, benden istediğiniz bu mu yani?
Elmas istiyoruz.
Bu kadar mı?
Evet. Ta kendisi.
İyi. Ben elması bulayım, gerisi karışmam.
Ama dört tane elmas ona göre.
Bir de beni öldürmemeni istiyorum abi.
Dört tane. Oh!
Oo gökyüzüne geldim ben. Gene gökyüzünü görüyorum.
Oy.
Abi ben en tepeye kadar çıkacağım ya.
Oy ha?
Birazcık action yaşayalım.
Ben de tepedeyim.
En tepedesin. Hadi ya.
Su, suyu kırdım ben. He. Bu arada
He.
Ee, bu ne?
akşam ya.
Evet evet akşam artı burada su var. Hemen buradan. İnşallah tepemize blok düşmez arkadaşlar. Biliyorsunuz blok düşünce birazcık sıkıntıya düşüyoruz. Buradan yavaş yavaş.
Görünürde biraz elmas göremiyorum.
Abi ben hiç göremedim yani. Hani siz bir kere bile görmüşsünüz ama ben henüz onu da göremedim. Ya da acaba ben de gördüm de onu da hatırlamıyorum mu ki ya? Onu da anlamış değilim.
Gördüm be.
Olabilir.
Abi hiç vallahi inanmayacaksınız, sıfır ya bende. Creeper sesi geliyor bu arada.
Olsun.
Bu arada abi bizim şeyimiz vardı, hatırlıyor musunuz?
A!
Bu kemik tozlarından konulan şey var ya, bu çiftçilerin kullandığı. Biz onu hiç doldurmadık etmedik.
Hı.
Onu da bir ara kullanmamız gerek. Böyle bakalım.
Tohumumuz yok çünkü.
Eve ne oldu ya?
Ne oldu?
Su da su doldu ev.
Su mu doldu ev?
Evet.
Nasıl ya?
Aa, ben yukarıda bir tane şey kırdım ama o mu düştü acaba aşağıya?
Ha muhtemelen o düştü abi, evet evet. Kanka sıkıntı yok, o bizden geliyor.
Dedim ne oluyor? Tamam tamam.
Aa, zümrüt.
O su bizden kaynaklı creeper sesi geliyor abi bir yerlerden de.
Zümrüt bulduk.
Zümrüt buluyoruz da elmas yok ki hiç. Allah kafaya bak. Kumu koyup kumun üstünden yürümeye çalışıyordum boşlukta.
Hı hı.
<chuckles>
<gasps> Eyvallah olsun, aşağı düştüm.
Helal oğlum.
Çıktım çıktım, sıkıntı yok abi. Hmm. Şimdi obsiden var.
Zümrütü kırdık.
Bak obsiden var, tamam mı?
Az kalsın aşağı düşüyordum.
Bunları da kıralım. Bunlar niye bu kadar yavaş kırılıyor ya?
Bu ne ya?
Antikleşmiş buz kalıntısı galiba bunlar arkadaşlar. Bakar mısınız bunlardaki yavaşlığa? Hop Allah. Çıkamıyorum. Buradan buraya. Hop buraya. Tamam. Mükemmel parkur. Şimdi ben buraya atlayıp altın blok koydum mu koydum.
Hmm.
Abi he, hala elmas bulamıyorum bu arada ben. Gerçekten hala elmas yok.
Ben de hala elmas arıyorum da bulamadım.
Şöyle üstümde kapatayım. Arkadaşlar şimdi bizim işimiz gücümüz yokmuş gibi maalesef ki elmas aramak zorundayız. Biz bir elmas bulalım. Ya inşallah elmas bulabiliriz. Yaklaşık bir herhalde on dakikamızı falan alacak gibi duruyor.
<gasps>
Ben buraları keseyim.
Ah!
<laughs> Elmas bulduktan sonra videoya tekrar devam edelim. Serkan abi de zaten benim yanıma falan gelmesi baya baya uzun sürecektir. Abi ben baya yukarılardayım da sen daha da yukarıdasın. Yok mu hiç inen falan ya?
Ben orman meyvesi falan buldum.
Bulduysan tamam, en azından yemek stoğumuz falan olur. Bu arada Serkan abi bu karpuz falan da bulurum ben. Bunları alacağım.
Bu karpuzlardan falan da şey yaparız.
Al al al. Yemek lazım.
Otomatik karpuz var mı görevi falan da var çünkü. Böyle yukarılara doğru çıkalım.
Var mı öyle bir görev?
Aa elmas elmas. Abi iki tane iki tane düşmüş.
Nerede?
En üst en üstte en üst.
Üst.
Bak.
<chuckles>
En üst soru işareti.
Ee, en üst soru işareti. Sen beni görüyor musun?
Bakayım.
Bak abi bak buradakiler ya işte.
Evet.
Bak tepedeler.
A!
Gel gel bunları alalım da abi artık arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi ben öldüm tekrar. Şansları benim kanım düşmüş. O şekilde direkt geldik böyle kazmaları falan aldık. Tekrardan devam ediyoruz. Artık sonunda elmasları bulduk. Elmasları alma vakti. Abi ben bunu aldım, sıra diğerinde. Nasıl gideceğiz diğerine şimdi? Ben şimdi aynen bu bana geldi de.
Sen mi aldın? Koy.
<gasps> Hayır!
Ne oldu?
Abi çok kötü bir şey oldu.
Aferin. Aferin beybi.
Abi Serna abi sen onları toplayıp gelirsin ya. Ben sana hatta bence ne yapalım biliyor musun Serna? Bize teleport at.
Görmedim be.
Abi elmasın hemen altına düştüm. Hemen elmasın altındaydım. Hatta ben sana teleport mu
Ah!
Elmas nerede?
Şurada bak, Toksbak şurada, Toksbak şurada.
atsam ki ya? Tamam Toksi'de bulduysa sıkıntı yok abi. Var ya hayatım.
Nerede?
Sağ, sağ, sağ. Heh.
Abi hayatım gözlerimin önünden böyle ya. Çok kötüydü.
Buldum.
Havada süzüldüm gitti. Tamam bulduysan güzel abi. Sıkıntı yok.
Ne oldu? Ben ben dalga geçiyordunuz bir de. Nasıl?
Abi ben ne bileyim ya, sen otomatikman kendi kendine ölüyorsun ne diyorsun sanıyordum da ben.
Kolay değilmiş, değil mi?
Aynen öyle.
Meğersem öyle değilmiş. Neyse şu bambu yakıt yapacağım ben abi.
Kolay değil. Olmak benim gibi.
Al işte <laughs> esprilere bakın falan söylüyor abi adam.
Ben geliyorum.
Gel gel. Toksijen sandıkları gene güzel ya. Toksi yemin ediyorum her ev lazım mutfak robotu gibi ya.
Aynen.
<gasps>
Ne oldu?
Ne oldu?
Ya abi öldüm deme.
Yani, yo bir an elma
Ha. Bu arada gelmiş fidanı gelmiş bize. Huş fidanı varmış. Bir tane ben buraya huşmuşum. İki tane huş fidanı, bir tane de akasya fidanı var. Bence bunlar bize gar aslında ya. Ağaç falan yap. Abi ben birazcık yukarıyı falan tıraşlamak istiyorum. Şimdi asıl bir nerede biliyor musunuz abi? Biz şimdi elmasları bulduk.
Nerede?
Obsidyen de bulacağız biliyorsunuz değil mi abi? Bir tane obsidyen burada var. Evet. Bir tane obsidyenimiz burada var.
A!
Onlar nerelerde var bilmiyorum.
Ben kayboldum galiba.
Abi istiyorsanız teleport atın, hiç mi oralardan inmeye?
Ah! Bir elmas daha buldum.
Bir elmas daha mı? Oo çok iyi çok iyi.
Kolaydı. Kolaydı. Çok kolay.
Tertemiz be. Böyle yukarılara doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle elimde olduğu kadar toprakları falan kıracağım. Belki yakınlarımızda falan obsidyen vardır.
Düştüm.
Bu arada aynen. Bir kargo paketi gibi düştü.
Ben düştüm. <chuckles> Koydum elması.
Koy koy.
Kazmam bendeymiş.
Oh mis gibi. Sıfır zarar geri döndük ya. Çok güzel. Serna abicim. Bir tane elmas lazım bize şu an.
Ben şu an nasıl döneceğimi bilmiyorum. Bende iki elmas var.
Abi sen sen gene mi kaldın be abicim?
Bakayım. Şu an sizi göremiyorum. Görsem.
Ya biz Y üç düşün yani. Ben şu an yukarıya bak.
Ben şu an Y yetmişteyim.
Y yetmiş mi? Abi bence teleport at yol.
Aç.
Gördüm.
Bakayım. Aa aynen ben de seni gördüm.
Ha, öyle mi? Güzel.
O kadar silik gözüküyor ki ismin. Yani tam bir mucize.
Lak diye düşmem base'e ama.
Ya B'ze düş abi, sıkıntı yok da B'ze düş yani.
A! Buldum, buldum, buldum.
Ya, yolda şey gördüm, iskelet gördüm.
Yol buldum.
İskelet mi gördün?
Kemik çıktı bak.
Kemik mi? Oo. Ha bu arada Serna abi bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi boş dümdüz alanımız var ya, ben buraya direkt kemik tozlarını basıyorum.
Hı.
Şey için. Hmm, tohum için. Bu şey vardı ya, nerede o sandık galiba ben sandığa koymuştum. Şöyle bir bakayım.
Orman meyveleri mi? O.
Meyveleri değil, tohumları hani şey sıkıştırıyorduk ya, bunu bu. Buldum, komposter.
Al.
Oh, elmaslarımız da geldi. Arkadaşlar şimdi elmaslar falan da var. Serkan abi ben buraya bastım kemik tozunu. Bunu çıkartmam gerek şimdi benim. İnşallah tohum çıkar, tohum çıkmazsa var
Bana çıktı bir tane.
Aha.
ya karizma çizdiririz.
iki, üç.
Oha üçte üç.
Aa bende de varmış bir tane. Tamam güzel.
Güzel güzel.
üç çim kırdım üç tane geldi al.
Şimdi direkt bunu gelip içine basıyoruz. Tamamdır abi, ben bunları dolduruyorum direkt hop hop hop.
Hayır hayır hayır.
Ne
Önce
Yapmamalı mıydım?
oldu?
yapmıyorsun ya. <chuckles> Önce büyüteceğiz.
Yapmamalı mıydım?
Önce büyüteceğiz. Onlarla yapacağız.
Ben daha, ben daha bu adada tarımı falan ellemem. Ben şurada direkt kendime göre bir şey yapıyorum.
Eyvah.
Abi Allah'tan bak bir tane kemik tozumuz gitti.
Ya önce buğday yapacağız. O buğdaylar büyüyecek. Onlar şey olacak.
Ama abi bak şöyle düşün.
<chuckles>
Sadece bir tane kemik tozumuz gitti. Hani olayın iyi yanından bak bence. Çok da
Bunlar büyüyecek.
O zaman
sıkıntımız yok.
Tamam bunlar ekstradan tohum verecek.
bir tane daha basayım mı?
Valla bas istiyorsan Toksi. Serkan abi bu arada ben şu yavaş başlıyorum. Burada bir tane obsiden vardı. Ben bu obsidiyim. Yukarılarda bir yerler varsa söyleyin abi, ben hemen onu kırayım. Direkt obsidyenlerimizi dolduralım. Bu arada bizim kitaplık eşyalarımız değil mi? Ya bir ton dert, yemin ediyorum hayatımız dertlerle geçiyor arkadaşlar.
Bir tane daha bas.
Bas bas. Ben şurayım. Hatta ben şunları da bırakayım da gideyim abi. Belki ölürüm falan. Benim olabilir. Şunları bırakıyorum. Yukarı doğru net obsiden görürsem çok temiz olacak. Obsidenleri falan da kırayım arkadaşlar. Yapalım, ben gideyim birazcık obsiden toplayayım.
Bu ne ya?
Obsidenleri topladıktan sonra videoya tekrardan devam edelim. Arkadaşlar obsiden toplama işlemimiz sona erdi. Biz de gittik bir tane game moddan kitabı almak zorunda kaldık. Hemen şöyle ben Toxen'e itemleri attım. Allah, Toxen'e itemleri attım derken de kazmayı da attım. Kanka sen bana itemleri yolla. Bu bölümde artık sonunda yaklaşık iki bölümdür hiçbir görev yapamıyorduk. Sadece hayatta kalmayı başarabiliyorduk. Abi dur dur. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bizim bir tane daha elmasa ihtiyacımız var abi.
Abi dur dur.
Elmas hanginizde?
Gelme aşağı atarım. Gelme aşağı atarım.
Abi atlama.
Ben, ben üstümdekini attım sana.
Atlama gözünü seveyim. Serkan abi elmaslar sende değil mi bak? Bak gene abi dur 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 gitme.
Bak. Ah!
Abi dur. Abi şöyle bir anlaşma yapalım. Elması bırak öyle git.
<chuckles> Hayır, hayır.
Ne dersin? Tamam tamam gitme. Tamam gitme, ben seni çok seviyorum. Vallahi seviyorum. Abi yemin ediyorum var ya,
Abi!
<laughs> Bir an
inmiyordu kalbime ya. Aldım aldım Toksi aldım. Sıkıntı yok.
Ha, güzel tamam.
korktun değil mi bir an?
Tamam abi. Abi bir an şakasız korktum.
Eee.
Arkadaşlar bu arada yaklaşık siz bu videoyu on iki on üç dakika falan izleyeceksiniz. Ancak biz yaklaşık bir otuz dakika yakın kayıt aldık ve sonunda artık enchant table'ımızı yaptık. Enchant table'ını da şöyle koyuyorum. Serkan abinin de artık uykusu geldi. Biz zaten saat olarak da bayağı geçe kaldık. Bu videoda birazcık cansız olmuş olabiliriz. Kusura bakmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın sırada tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Benim üstünde eşya var mı? Üstünde eşya var mı?
Abi üstümde eşya yok abi. Hadi gel atı atabiliyorsan hadi. Toksi at, toksi toksi. Vur vur vur.
At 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 at. Öleceğim öleceğim öleceğim.
On your own.